Sevgili basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Fatih Bey'e ve Pasifik İnşaat'ın yöneticilerine de hoş geldiniz diyorum. Sağ olun. Bugün burada Ankaragücü için e, güzel bir gün. E, kurumsal bir firmayla, Ankara'nın en büyük karma projesini gerçekleştiren bir firmayla Ankaragücü Spor Kulübü olarak sponsorluk anlaşması yapıyoruz. Ankaragücü uzun zamandır maalesef bu tür anlaşmalardan uzak kalmıştı ama bugün itibariyle e, Pasifik İnşaat'la birlikte başladığımız bu süreç inşallah devam ederek gidecektir. Biliyorsunuz burası yüz dokuz yıllık bir kulüp. Kurtuluş Savaşı'nda şehitleri olan, gazileri olan, e, Atatürk'ün talimatlarıyla Ankara'ya, İstanbul'dan Ankara'ya gelen, daha sonra burada da e, Kurtuluş Savaşı'na cephane, cephane üreten İmalatı Harbiye işçilerinin kurmuş olduğu bir spor kulübü burası. Bizler o kulübün devamını, deva-, devamını getiren yöneticiler olarak bu işte olmaktan gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Buraya hizmet etmek de bizim için gerçekten, e, güzel bir duygu. Bundan da haz alıyoruz. Tüm zorluklara rağmen Ankaragücü'nü yaşatmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ee, Fatih Bey'le bizim bir tanışıklığımız, bir hukukumuz var. Kendisine ayrıyetten teşekkür ediyorum. İlk bize böyle büyük bir firmanın, Ankara'nın en prestijli projelerini gerçekleştiren firmanın gelip bize sponsor olması, destek olması bize çok ciddi güç ve moral verdi. Bunun için kendisine hem şahsım adına hem de kulübüm adına çok teşekkür ediyorum. Kendileri Ankara'da gerçekten örnek işler yapan bir firma. Ee, prestijli işler yapıyorlar. Onların prestijine Ankaragücü de katkı sağlayacaktır. İkisinin de projenin isminin de sponsor olarak düşündükleri firm, projelerin isminin de Merkez Ankara olması da ayrıyetten bir güzellik. Ankaragücü ve Merkez Ankara bir araya gelmiş olacak. İnşallah bu bir başlangıç olacak dediğim gibi Ankaragücü için. Bundan sonrasında daha iyi işler olacak. Pasifik İnşaatlar da daha farklı projelerinde devam ettirebiliriz bu sponsorlukları, anlaşmaları. Bizim kapımız herkese açık. Kurumu, kurumsal anlamda kulübe katkı sağlayacak bütün firmalarla da zaten görüşüyoruz, görüşmeye açığız ama bize ve firmaya katacak işler olması gerekiyor. Ben tekrar hepinizin huzurunda Fatih Bey başta olmak üzere Pasifik İnşaat'a, yöneticilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bizim için de çok mutlu bir gün.
Ee, şöyle kısaca şunu söylemek istiyorum. Ankara'ya bizim de ayrı bir sevdamız var. Ben e, üniversiteyi kazandığımda Ankara'ya geldim. O gün bugün e, Ankara'da yaşıyorum. Ve bütün çalışmalarımızı e, Ankara'da başlattık. Ankara'dan bütün dünyaya dönük iş yapan büyük bir grup haline geldik. Çok şükür. Ankara'ya olan sevgimizi ve Ankara'ya olan verdiğimiz değeri göstermesi açısından bugünkü bu sponsorluk sözleşmemizin de ben ayrıca önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Yaptığımız gayrimenkul projeleriyle Ankara'ya mimari anlamda, gayrimenkul piyasası anlamında önemli bir değer kattığımızı düşünüyoruz. Bu projelerimiz, Next Level projelerimizi zaten herkes biliyor. Next Level projelerimizden sonra hayata geçirdiğimiz ve geçen haftalarda tanıtımını da yaptığımız Merkez Ankara projemiz şu anda bizim aktif satışta olan önemli bir projemiz. Bu projemizin çok önemli özellikleri var. Bu projemizle bu desteği verebiliyor olmanın ayrı da bir e, gururunu yaşıyoruz. Çünkü Merkez Ankara projesi sıradan bir proje değil. E, bir kere ismi Ankara, yani orada önemli. Ve Ankara'nın merkez olduğunu da söylüyor. Yani bu projenin Ankara'nın merkezinde olduğunu söylüyor. Ayrıca Ankara'nın merkez olduğunu da söylüyor. Biliyorsunuz yani şehrimiz çok eski devirlerden beri yaşayan bir şehir. Ve özellikle de Kurtuluş Savaşı'mızın merkezi olmuş bir şehir. Cumhuriyetimizin başkenti olmuş bir şehir. Bu ismi seçerken hem projemizin Ankara'nın tam merkezinde olmasını önemseyerek seçtik, hem de Ankara'nın aslında Türkiye'nin merkezi olduğunu vurgulamak istedik yani. Çünkü bu Türkiye, bu proje Ankara çapında bir proje değil, Türkiye çapında bir proje. Türkiye'nin tek parselde en büyük karma yaşam projesi. bir milyon iki yüz on yedi bin metrekare alana sahip devasa bir karma yaşam projesi ki bu karma kullanımlı projeler modern mimarinin geldiği son nokta dünyada. Biz bunların ilkini Next Level Ankara projemizle yapmıştık. Şimdi bu projemizle Türkiye'nin en büyüğünü Ankara'ya kazandırmış oluyoruz. Türkiye'nin en büyük karma projesi. Bu projenin Ankara'ya katacağı değerlerden biraz bahsetmek istiyorum.
Şehir merkezinin sürekli yer değiştirdiğini biliyoruz Ankara'da. Öyle on yılda bir, yirmi yılda bir şehir merkezi hareket ediyor. Ama her zaman ilk merkez esas merkezdir. Ve bizim bu projemizin bulunduğu yer Ankara'nın ilk merkezi, tarihi merkezi. Tarihi merkezin canlandırılması ve Ankara'nın esas merkezinin tekrar, çekirdeğinin tekrar güçlenmesi için yapılan birçok yatırımdan bir tanesidir bu proje. Biz bu yapılan yatırımlara bu projemizle ayrı bir destek veriyoruz Merkez Ankara projeleri. Nedir bunlar? Bir tanesi çok önemli bir proje, hemen bizim karşımızda olan Millet Bahçesi projesi. Bu Millet Bahçesi projesi bin yedi yüz dönüm büyüklüğe sahip, Ankara'nın tam merkezine yerleşmiş, Ankara'ya şehir olarak bir iki sınıf atlatacak nitelikte bir proje aslında. Bu Millet Bahçesi'nin diğer tarafında, Ulus tarafında eski Ankara var. Cumhuriyet dönemi binaları ortaya çıkarılıyor. Turistik altyapısı Ankara'nın kuvvetlendirilmeye çalışılıyor. Hemen devamında Ankara Kalesi, Hacı Bayram civarında daha eski Ankara evleri ortaya çıkarılıyor. Bizim bu projemiz de bu eski Ankara ile yeni Ankara'nın buluştuğu tam Millet Bahçesi'nin yeni Ankara tarafı. Bunun gibi Ankara'nın merkezini canlandıracak birçok yeni yatırım o bölgeye yapılıyor. Yüksek hızlı tren garı, yeni Adalet Sarayı, beş yüz bin metrekarelik Adalet Sarayı oraya yapılıyor. Bu yatırımlardan bir tanesi de bizim Merkez Ankara projemiz. Bunları niye anlattım? Gerçekten Ankara'nın şehir merkezinin tekrar eski cazibesini kazanması için çok önemli yatırımlar ve çok önemli projeler bunlar. Bunlar Ankara'ya şehir olarak aslında sınıf atlatacak projeler. Bunların arkasından Ankara'nın ciddi bir turizm potansiyelinin oluşacağını düşünüyoruz. Biz böyle bir projemizle, yani Ankara'ya bu kadar şehir anlamında, şehircilik anlamında bu kadar değer katan bir projemizle ANKARAGÜCÜ gibi Ankara'nın zaten simgesi olmuş ve herkesin, Ankara'da yaşayan herkesin gönlünde bir yeri olan böyle bir kulübümüzle böyle bir sponsorluk anlaşması yapmayı gerçekten çok bizim için de gurur verici ve mutluluk verici olarak görüyoruz. Biz Fatih Başkanımızla eski bir hukukumuz da var. Başkan olduğunda Bu konuyu konuştuk kendi aramızda ve çok kısa sürdü yani.
Tabii tabii.
Çok kısa.
on dakika.
Yani belli ki onun da gönlünden geçti, yakıştırdı bizim o projemizi.
Evet.
Bizim de gönlümüzden hemen oturdu, yakıştırdık. Yani gerçekten Merkez Ankara, Ankaragücü bana göre çok yakışıyor. Biz bunun gibi Ankara'ya değer katacak başka sosyal sorumluluk işlerinde de, projelerinde de yer alacağız. Bundan sonra da yer almaya devam edeceğiz. Ankara'dan kazanıyoruz, Ankara'ya değer katmaya çalışıyoruz. Ankara'dan büyüdük, Ankara'dan dünyaya açılıyoruz. Bunun karşılığında Ankara'ya karşı olan sorumluluklarımızı da hiçbir zaman unutmayacağız. Gönlümüzde de Ankara'nın bambaşka bir yeri var.
Bir dakika daha konuşsun ondan sonra.
Var ya şöyle
İki Fatih. İkimiz de giyebiliriz. Allah biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Bize en zor zamanda destek oldunuz. Bu bizim için çok önemli. Çok teşekkür ederiz.